Ahmet Cem Ersever JITEM'in kilit isimlerinden biri olan Türk asker. Babası İzzet Ersever'in subay olmasından dolayı ilköğrenimini yurdun değişik yerlerinde gördü. bin dokuz yüz altmış yedi yılında T E D Ankara Koleji'nden mezun oldu. Orta öğrenimden sonra Kara Harp Okulu'na girdi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Jandarma Teğmen rütbesiyle mezun oldu. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Piyade Okulu'nu, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Jandarma Subay Okulu'nu bitirdi. on bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Jandarma Genel Komutanlığı tarafından Mersin, Hatay, Gaziantep, Mardin, Şanlıurfa, Edirne, Kırklareli ve İzmir illerinde kaçakçılık olaylarını soruşturmakla görevlendirildi. Yüzbaşı rütbesindeyken on iki Eylül darbesi sonrasında Güneydoğu'da yaşanan terör olaylarına karşı mücadele etmek amacıyla istihbarat toplamak ve toplanan istihbarat ile operasyonlar düzenlemek amacıyla Jandarma İstihbarat ve Terörle Mücadele, JITEM adı altında faaliyet gösteren merkezi bir örgütlenmenin fikir babalığını yaptı ve doğrudan Jandarma Genel Komutanlığı'na bağlı olarak çalışacak olan JITEM'de aktif görev aldı. Güneydoğu Anadolu'da P K K ile yapılan istihbarat çalışmalarının tümünde yer almış, silahlı çatışmalara bizzat katılmış, tüm faaliyetleri yönetmiş, P K K'ya yardım ve yataklık eden kişi ve gruplarla irtibat kurmuş, bunları tam yetkiyle ve komutanlığa doğrudan bağlı olarak yürütmüştür. Ersever ile Hizbullah lideri Hüseyin Velioğlu arasındaki ilişki olduğu ve Ersever'in Velioğlu'ndan çok iyi istihbarat aldığı, avukatı Emin Emir, M H P'nin eski lideri Alparslan Türkeş'in de avukatı tarafından ifade edilmiştir. Özellikle bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan yıllarında bu ikilinin çok sık görüştüğünden bahseden Emir, Ersever'in o dönem, düşmanımın düşmanı dostumdur, ilkesiyle hareket ettiğini ve ayrıca Hizbullah'ın devlet tarafından kurulduğuna dair Ersever'den herhangi bir şey duymadığını da belirtmiştir. Orgeneral Eşref Bitlis'in şüpheli ölümünden sonra Mart bin dokuz yüz doksan üçte bu olayı protesto etmek için askerlikten istifa etti ve Mayıs bin dokuz yüz doksan üç ayında Milliyet Gazetesi'ne faksladığı özgeçmişinde, bin dokuz yüz seksen dört yılından bugüne kadar yapılan yanlışlar, ihanetler ve uygulamalar konusunda Türk kamuoyunun aydınlatılması gerektiğine inanıyor ve görüşmeler sonunda belirlenecek bir tarihte Türk basınıyla kamuoyu önünde Celal Talabani'nin ihanetleri, P K K ilişkileri, Güneydoğu'daki gerçek durum, köy korucuları, itirafçılar, faili meçhul cinayetler hakkında ve bazı siyasilerin örgütsel konumları hakkında açıklamalarda bulunacağımı beyan ediyorum ve Güneydoğu Anadolu'daki olayların gerçekleri Türk milletinden gizleniyor, dedikten birkaç ay sonra dört Kasım bin dokuz yüz doksan üçte elleri önden bağlanmış kafasına iki el ateş edilmiş naaşı, Ankara Elmadağ ilçesi çıkışında bulundu.